Bismillah, selamünaleyküm. Allah adını bol andığımız, çok salavat getirdiğimiz, iyilik yaparak yüreklere dokunduğumuz güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Rabbim ne muradınız varsa versin, her şey gönlünüzce olsun. Olmaz dediğiniz zaman olmaz dediğiniz kapılar açılsın. Allah yolunuzu açık etsin. Evet sevgili dostlar, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen.
Un, dos, tres, ah. Llegó el momento de la muralla, va a comenzar la única cosa de las batallas. Todo en el golpe, no existe el miedo. Sacude el polvo, ponte de pie y vuelves al ruedo. Y la presión se siente. Espera en ti, tú, gente. Ahora vamos por todo, te acompaña la suerte. Samira, mira, Sangalewa, porque esto es África. Samira, mira, waka, waka, eh. Samira, mira, Sangalewa, porque esto es África. Samira, mira, waka, waka, eh. Samira, mira, Sangalewa, porque esto es África. Carro regulation, está todo preparado, bregue, bregue, bom. Menina pista vontade, entre faça e festa. Me liga mais tarde, boa dona Vanessa, gata me liga, me está parada. Quero curtir com você na madrugada, dança, rola, até o Ryan. Dança, me liga, me está parada. Quero curtir com você na madrugada, dança, rola, Rio de bola, che, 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 che. Gustavo Lima y você, che, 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 che. Gustavo Lima y você. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Un secreto malo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos Y volver paredes de tu laberinto, hacer de tu cuerpo todo manuscrito. Despacito.
Evet sevgili dostlar, şu sevimli kedinin ufaklığına, şirinliğine bakar mısınız? Hele buna ne demeli? Dünya tatlısı bunlar. Antalya'da en çok sokak kedilerini gördüğüm şehir diyebilirim arkadaşlar. Her tarafta bir güzellik yatıyor. Bakalım başka hangi güzel kedileri görebileceğiz şimdi. Şurada da bir iki tane kedi olsa gerek. Oo, şunlardaki zevki sefaya bakın. Ne güzel toplanmışlar. Mamalarını yiyorlar. Şu şirin ufaklığa bakar mısınız? Ne kadar tatlı. İkisi de orada miskin miskin yemeklerini yiyorlar. <laughs> Ne kadar minik, ne kadar sevimli. Saklanıyor bizden. Güneşin altında tabii gölge yer arıyor. Rabbim şu sevimli can dostlarımıza hayat versin güzel Mevlam. Ömürlerine ömür versin. Şu şirin, şu tatlılığa bakar mısınız? Ne güzel de uyuyorlar. Bu da onların kapları, mamaları. Evet, güzel güzel gıdalarını alıyorlar gördüğünüz gibi. Evet sevgili dostlarım, şu an neredeyiz biliyor musunuz? Karpuzkaldıran Şelalesi. Diğer adıyla Çağlayan Şelalesi de diyorlar. Suyun akşam nasıl coşkuyla aktığını size göstermek istedim. Güzel Antalya'mızdan güzel görüntüler eşliğinde şöyle ayın denize yansımasını da aynı anda göstereyim istedim. Evet sevgili dostlar, şöyle kısa bir görüntü de aldıktan sonra burada sonlandırıyorum. Şelale görüntüsüyle sonlandırıyorum.
Evet sevgili dostlar, burası Karpuzkaldıran Şelalesi. Şöyle yakından size suyun akışını yakından da göstermek istedim. Evet sevgili dostlar, görüntü muhteşem.
Почему я так
Güzel Antalya'mızın güzel şelalelerinden biri. Karpuzkaldıran Şelalesi.
Будет позировать. Как русалочка.
Şelalenin denize döküldüğü yerdeyiz arkadaşlar. Gürül gürül akıyor su.
Hani mesela gösterdim yukarıdan geliyordu.
Evet sevgili dostlar, Karpuzkaldıran Şelalesi'ne yakından gelmiş bulunuyorum.
Köprünün altından geçiyordu. Oradan da denize dökülüyor.
Yukarıdan gelir. Tabii tabii denize de girilir. Biz böyle girmiştik ya. O Antalya'da hani yukarıdan böyle bakıyorduk, girmiştik, güzel bir yerler vardı. Oraya yakın ki, kale altı. Aa bakın Atakan geliyor. Çok yakına gitmiş. El sallarsak görebilir Atakan. Merhaba Atakan.
Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili dostlar, Teracity alışveriş merkezine doğru yola çıktık. Az sonra Teracity alışveriş merkezinin önüne varacağız arkadaşlar. Ana cadde üzerinde bulunuyor bu güzel alışveriş merkezi. Evet, büyük bir mağaza arkadaşlar. Hep birlikte gezeceğiz ve gerisini siz düşünün. Yani notunu siz verin. Nasıl bir alışveriş merkeziymiş? Evet, şu karşıda görmüş olduğunuz Teracity arkadaşlar. Birazdan içine gireceğiz. Evet sevgili dostlar, Teracity alışveriş merkezinin bulunduğu caddede yürüyüşümüzü sonlandırdık. Karşıya geçtik ve şimdi Teracity'nin önüne geldik. Evet, bakalım içeride bizi ne gibi değişik güzellikler bekliyor. Buyursunlar efendim. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi Evet sevgili dostlarım, Teracity Alışveriş Merkezi'nden çıktık ve hızlı bir şekilde nereye doğru gidiyoruz? Denize doğru. Bu yol beni denize götüren güzel yol. Evet, şöyle en sevdiğim yürüyüş yolundan gidiyoruz. Şu çiçeklerin güzelliğine bakıp Rabbim sen ne büyüksün ya Rabbim demek geliyor içimden. Evet sevgili dostlar, Antalya her zamanki gibi sıcak fakat hafif esinti var bugün. O yüzden tam yürünecek bir hava diyebilirim yani. Tatlı tatlı esiyor yani. Antalya'yı ben çok seviyorum. Şu nem olmasa Antalya'da yaşanır arkadaşlar. Sadece 3 ay, Haziran, Temmuz, Ağustos ayları çok sıcak geçiyor. Onun dışında gayet yaşanılabilir bir yer Antalya. 3 ay dişinizi sıkacaksınız. Sonrasında rahat ediyorsunuz. Evet sevgili dostlar, hızlı hızlı ilerleyelim ve denize doğru gidelim. Günde 10.000, en az 10.000 adım atmayı ihmal etmeyin lütfen.
Yürüyüşümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine karavan da çok burada arkadaşlar. Terası'da en çok dikkatimi çeken turistlerdi tabii ki. Esnafın hayırlı müşterileri olsun, bol kazançları olsun inşallah. Yol gördüğünüz gibi gölgelik. Tam yürümek için ideal bir yol. Çevresi bile çok güzel arkadaşlar. Doğa harikası. İnsan inanın bu yolda yürümekten çok zevk alır yani. Evet sevgili dostlar. Terası'dan dümdüz çıktık ve bizi karşılayan müthiş manzarayla göz göze geldik. Uçsuz bucaksız deniz ve karşıdaki dağlar, sıralanan dağlar. Bugün puslu bir hava var. Deniz pırıl pırıl. Evet. Böyle bir güzellikle karşı karşıyayız arkadaşlar. Denizin içinde yüzen insanları da görüyoruz yani. Serinlemek için atlamışlar engin sulara. Evet, bu güzel manzara eşliğinde videoyu sonlandırıyorum. Mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoş kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka bir güzellikte buluşmak dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. İyi günler.